Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.